Sivas Ekspres Ana Haber Bültenimizden iyi akşamlar sevgili izleyenler. Tarih 2 Ekim 2023, ben Ayşegül Kuşkaya. Bugünün güncel sıcak gelişmelerini aktaracağız. Sivas son yılların en şiddetli yağışını aldı. Kentte 15 dakika kadar etkili olan sağanak yağışta metrekareye 19,2 kilogram yağış düştü. Yollar göle dönerken birçok ev ve iş yerlerinde su bastı. Yukarı Tekke Mezarlığı'nın istinat duvarı devrildi. Birçok araç su birikintisi nedeniyle yollarda mahsur kaldı. Sivas'ın büyük bir bölümünde etkili olan olumsuz hava şartları Kangal ilçesinde de sağanak yağışa neden oldu. İlçeye bağlı Çetinkaya köyünde caminin minaresine yıldırım düştü. Olayda yaralanan olmazken cami minaresinde hasar oluştu. Sivas Valisi Yılmaz Şimşek, Dünya Yaşlılar Günü dolayısıyla İhramcızade İsmail Hakkı Toprak Huzurevi'nde kalan yaşlılar ile bir araya geldi. Sivas'ta Esentepe Yunus Emre Kentsel Dönüşüm Projesi'nde hak sahipleri yeni evlerine kavuştu. Başkan Hilmi Bilgin, evlere kavuşan vatandaşların yeni evlerinde huzur ve mutluluk içerisinde yaşamalarını temenni etti. Kurada ismi çıkan vatandaşlar büyük sevinç yaşadı. İstanbul Devlet Tiyatrosu'na atanan Volkan Ateş Gündüz'ün yerine Sibel Ferlibel Sivas Devlet Tiyatrosu Müdürlüğü ve Bölge Sanat Yönetmenliğine getirildi. Ferlibel, 20 yıl aradan sonra Sivas Devlet Tiyatrosu'na atanan ikinci kadın bölge sanat yönetmeni oldu. Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.